Yeniden devam ediyorum. İstediğimiz gelişmeyi göstermemiş arılar. Şuraya bir tane ham petek girmiş. Ona yumurtlamaya başlamış. O da alttan başlamış diyebilirim. İşte buralardan şöyle gösterebilirsem. Daha yeni yani. Umarım görünmüştür. O yüzden çok da kurcalamayacağım. Burada günlükleri gördüm. Bu kaçıncı çerçeve mesela? iki, dört, altıncı çerçeve yemlikle beraber. Arılarda iyi bir durgunluk oldu. Bunu göstereyim. Gördüğünüz gibi taban komple açık. Kendi yapmış olduğum dandik kovanlardan propolis ızgarasından yaptım ama yıllardır bunu da kışlatıyorum. İnsanlar inanamıyorlar. Ama durum bu. Arıya alttan yediği soğuktan hiçbir şey olmuyor. Bu da kıştan üç çıta çıkmış arımız. iki, dört, altı, sekiz. Gece baktığımda ben buna sekiz çıtayı sarıyordu. Şu anda bile sarıyor. Muhtemelen petek ister çünkü önümüzdeki günler çok sıcak. Şunlar da yeni girmişim mesela. Daha önceden. Bu da eski tip bir kovan. Ama altını yine komple açamasam da yuvarlak punchla delip tel çakmıştım. Şu anda havalandırma vardır benim. Buraya yeni yeni gelmiş. Gece çok yoğun gözüküyorlar gözüme. Gündüz bakıyorum kimse yok. Muhtemelen tarlacıların çok yoğun çalıştığından olabilir. Bugün hava çok güzel çünkü.
Burada günlük yumurta yok. Gördüğünüz gibi bizim verdiğimiz şerbeti serpmişler. Bu tarz arılarda benim yapmam gereken sadece yavrusunu görür kapatırım. Fazla kurcalamayı tercih etmem. Buraya da polen ve şerbeti basmış. Ve günlük yumurtalarını atmış. Neredeydi? Şurada. Evet, burada. Buralara günlük yumurta basmış. Çok net gözüküyor şu an. Oraya oymuş yani. Öndeki peteğini de kapatmış zaten. Bu kaçıncı çerçeve? iki, dört, altıncı çerçeve. Sıra buna gelmiş. O yüzden daha boş bir çerçeve öne almak istiyorum. Bu daha boş bir çerçeveydi. Daha güzel yumurtlayabilir buna. Bomboş. Şunda biraz daha bal polen yoğunluktaydı. Hemen bunu buraya alıyorum. Buradan sıradan devam et. Bunu da buraya yasladım. Buna petek girecek miyim? Şu an için girmeyeceğim. Ee, bazen arılar şaşırtıyor bizi. Şurada gördüğünüz boşluğa dalak atabiliyorlar. Buna mahal vermemek için fırsat buldukça bu boşlukları doldurmak lazım. Yani bundan sonra arı genişletilir mi? Yani dar mı çalıştırmak lazım diye düşünmeye gerek yok. Önümüzdeki günler çünkü yirmi derecenin üzerine çıkıyor. Rahat rahat geniş çalıştırılabilir. Arı yapmak istediği kadar ne yapar? Dalak atmaz, boşa çalışmaz.
Bu kovanda çok yoğun bir şekilde yukarı bastıklarını gördüm arıların. Ne alaka anlamadım. Halen daha önünde yığılmalar var. Bir gariplik var bu kovanda. Herhalde kapağın altından diğer arılar girebiliyor. Derin bir kovandı. Evet, şu görüntü. İşte buna şaşırdım. Neden olduğunu anlayamadım. Ona bir bakacağım şimdi. Bu derin bir kovan. Geçen sene oğul almıştım. Ondan kalma. Bunlar yağmacı mı acaba diye ve endişelendim dün de. Bugün de aynı durum var. Kapak değiştirebilirim bunda. Gördüğünüz gibi bütün arılar yukarıda. Bir gariplik var. Ya yağmacı ya da yavru uçuruyor. Tam anlayamadım. Bir saldırı da yok gibi. Herhalde yavru uçuruyor. Evet. Durumuna bakalım. Geçen senenin iki bölmeli kasnakları bunlar. Burayı boşaltmış. Ama yavru atmamış gözüküyor. Yeni yeni tekrar gelişecekler. Çok soğuktu havalar. Sürekli yağmurlu gitti. Gözüküyor mu bakayım. Evet, çok net gözüküyor. Kapağı takalım. Evet, yavru sahası.
Evet, günlük yumurtasını da gördüm. Ana arı da burada. Nedendir bilmiyorum, kırmızıya boyamışız. Nereye gittin? İşte burada. Herhalde boyasızdı. Elimizde de kırmızı vardı. Kırmızıya boyamışız. Çok yoğun yavru uçuruyor ama. Ama dün de aynı manzarayla karşılaştım. Garipsedim. Şimdi de çok etraftalar. İki gün üst üste yavru uçurmasına denk geldim galiba. Evet, öyle gözüküyor. Yağmacıya benzemiyorlar. Hemen yanındaki kovan da. Bunda da durum kıştan çıktığında ana kaybı yaşadığını gördük. Bir tane günlük yumurtalı verdik. Çerçeve. Ondan kendilerine ana çıkarttılar. O ana da çiftleşti. Çiftleşebildi yani o soğuklardan önce. Ee, böyle büyük kovanlarda çiftleşebiliyorlar. Ama e, küçük roşetler, küçük ana arı kutuları, onlar biraz daha geç çiftleşiyor diye tahmin ediyorum. Çünkü çiftleşmede de e, şeye gönderen kadro çok önemli. Çiftleşme uçuşuna gönderen kadro çok önemli. Destek de verdim ben buna. Ona rağmen ana kaybı yaşadığı için tabi çok yoğun değiller. Ama ana yumurtladı. Evet, buraya yapamamış daha. Buraya hafif bal sarmış.
Yavru olmayınca bunun balı da çoktu. Görüyorsunuz. Erkeklerini yapmış bir ağırlık var bu şeyde. Çıtada. Anar da direkt buradaymış zaten. Bu ara anar direkt denk geliyor bana. Neden oluyor bilmiyorum. Ana arıyı gördüğüme göre içim rahat. Ama bu araya bir tane ona iş vereceğim. Az bir genişleme yapmış. Böyle bir yarım kabarmışım var. Onu ilerletmek namına bu hafif balının önüne ana arıya iş verdim. Bunlar da yapacağım bu sadece.